Nerede? Nerede back 1? Oy yedik lan. Hı?
Yeter. Bir comeback senaryosu yazmamız lazım.
Yani ben burada bir şeyler düşünüyorum da dur bakayım. Evet arkadaşlar, yepyeni bir Mortal Kombat 11 videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Aleykümselam baba.
Bugün yanımda BBarahir var. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, kendisi Twitch yayıncısı. Mortal Kombat 11'e gönül vermiş Twitch yayıncılarından.
Biraz kendimden bahsedeyim kısaca.
Evet.
2-3 yıl oldu. Yani Ultimate geldiğinden beri yayın yapıyorum Twitch'te ama başta iyiydi ama benim şansıma çok içerik gelmedi oyun başladıktan sonra. Hatta hiç gelmedi. Daha sonra kendi çapımda hem bir community kurdum hem de yayını ilerlettim. Turnuvalar düzenledim. Şimdi de yine az çok Mortal Kombat 1'in gelecek olmasıyla kendimi hatırlatma amacıyla diyeyim.
Evet.
Oynamaya devam ediyorum.
Ben de şunu ekleyeyim. Kendisinin Twitch kanalını bırakacağım zaten aşağı. Yani bizim niyetimiz arkadaşlar zaten Türkiye'de dövüş oyunlarını sevdirmek, bu işe emek vermiş olan insanları ben zaten davet ediyorum. Biliyorsunuz Selim abi de biliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
BBarahir bugün konuğumuz. Abi şimdiden başarılar diliyorum. Kendisiyle vs atacağız.
Senin daha çok ihtiyacın olacağını söyleyebilirim.
<laughs> Çok iddialı, çok iddialı. Ve kendisi abi dvorah oynuyor. Ayrıca Kitana da oynuyor. Yani Türkiye'de bunları mainleyecek çok az insanlar var. Bu yüzden de güzel bir video olacağına inanıyorum.
Orada Kite'in diyerek başlayalım hadi.
<laughs> For the Kite'in.
Atıyorum daha.
At abi davetini, geliyorum ben.
Ben öyle bir klan kurdum FTK diye. Tek üyesi bendim maalesef.
<laughs>
Beklerim arkadaşlar. Böcek komünitime hepinizi beklerim.
Böceklere karşı bir ilgin mi var kardeşim?
Yo yok ama ben şey seviyorum. Şimdi başka yere çekilmesin <laughs> konuşma lütfen.
<laughs> Tamam. Abi geçen turnuvada Surtur işte Robocop aldı diye son videoya bazı şeyler okudum.
Kanka kafayı yiyecektim gülmekten böyle karnım ağrıdı ya.
<laughs> Senin zaten Surtur'la arkadaş olduğunu biliyoruz.
Ondan değil bu arada. Hiç umurumda değil. Zone'a bu kadar şey, o zaman oynama o karakteri, anladın mı?
Abi turnuvada ben garipsemiyorum ya.
Çok ilginç.
Hani açıkça söyleyeyim.
Tabii ki canım. Tabii ki.
Yani ben şimdi şöyle bir şey, turnuva kurallarına zon yasak diye bir şey yapmadık, yapılmaz da yani.
Zoning zaten evet, ben de çok hoşlanmıyorum. Böyle keyif alıyor musun diyorum. Ama asıl problem şurada başlıyor. Yani şu var problem. Sen eğer o karakteri oynuyorsan zonlanmaya müsaitsin.
Yani.
Baraka oynuyorsan dönüp de eleştirmemen lazım.
Abi çok güzel oynadı bu arada. Nail'in kesinlikle şeyini söyleyeyim.
Evet.
Çok güzel oynadı, çok güzel hasarlar verdi.
Onu
Ama işte karakter piki diyelim.
öyle ben Nail'i de tanıyorum. Dedi ki ben Baraka işte Yavuz'dan gelmiş sanırım. Baraka oynuyorum dedi. Dedim ki oynama.
To me, you
Bak
<laughs>
died but a fortnight ago.
derdi çok. Oynadı, kendisi bilecek artık yani.
Abi bizim konseptimiz de şu an yani bildiğimiz normal VS'ler geçecek.
And in all that time, learned nothing.
En son bir FT3 yaparız mainlerle, öyle düşünüyorum.
Olur, tamam olur.
Kitana da yani iyi bir Kitana sıkıntı arkadaşlar. Dur bakalım. Başlıyoruz. Çok zıplıyorsunuz beyefendi.
Ben hep öyleyim. Evet. Let's go. Ops.
Güzel.
Bitch please.
Güzel. Güzel. Mustafa. <laughs>
<laughs> Benim diğer main'imin noob olduğunu biliyor musun?
Güzel abi güzel.
En çok maçımın olduğu karakter.
Yok bilmiyorum. Arkadaş oynuyor ya. Bak bak bak, anti-air'e de izin vermiyor.
Allah! Ah çıkmadı. Güzel. Tut. Nice. Ayo.
Ayo.
Hayır. Nice. Nice. Güzel.
Güzel.
Varyasyon ismim biraz beni triggerlasa da sorun yok. O back to'ydu.
Oy. Benimki çıkmadı orada. Nerede? Nerede back bir? Oy. Yedik lan. <laughs> Bekledim ama bak. Bekledim özellikle, farkında mısın?
Evet. Neutral'da oynamam. Ben zaten ne zaman yüksek hitli bir combo yapayım o maçı kaybederim. Güzel.
Eline sağlık.
Güzel.
Mercy olsun mu?
Yok olmaz.
Peki.
Bizde acıma yok.
Peki nasıl diyorsun?
Ben çok sevmiyorum ya. Yani bilmiyorum.
Taktik maktik yok.
Aynen öyle.
<laughs>
Counter pick mi yapalım?
Yani sen öyle yapıyorsun da dur bakayım.
Sırf Yok. <laughs> Hayır, öyle yapmıyorum bu arada. Ben Noob'a karşı Kitana... Ya benim Kitana'nın güçlü olduğu bir matchup yok ki zaten.
Yani Kabal'la mı gireyim diye düşünüyorum. Scorpion deneyeyim ya. Ve ben de Sub-Zero'yu en sona saklıyorum.
Dvorah'ı en sona saklayacağım.
Honeybee.
Çekile rezil olmayalım.
Türk Honeybee ile vs attım.
Türk Hanım. Aynen öyle.
Oo, Liu Kang. Senin de oynadığın karakterler iyi ama yani şimdi.
Huh! Kitana mı iyi?
Ya Kitana değil de Liu Kang yani.
Kitana S tier diyenler beni bulsun abi.
<laughs> İki tane oğlum D'de değil miydi?
Kitana S. Benim bir tane varyasyonum var. Kitana S plus plus diye. Bak S tier.
<laughs>
Ayrı tier. Ben senin Scorpion'u hiç bilmiyorum ha. O Demon.
Bilme abi. Ben de senin Liu'yu bilmiyorum.
Doğru diyor. Huh huh. Gel köşeye sor.
Ha, sen orada atıyorsun. Tamam.
Huh. Gel köşeye.
Throw'lara başladık. Hadi bakayım. Ben de atabilir miyim? Teşekkürler.
Atamazsın. No sir. Allah. Allah. Dınk. Güzel. Demon. Ölmeyebilirim bu arada.
Öldürecek bu arada.
MK11. Unutma. Ölmedi. Ölmedi.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Öldüm.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Orada Damman'dan sonra şey çıkmadı ya. Bugün çok... Sir bak o kadar yakın.
At Flawless.
Güzel.
Flawless atsana kardeşim.
Atmıyorum ben oraya.
Bunu at.
Bunu atıyorum da atamıyorum. Scanleniyorum şu an. Zınk. Güzel. Aa, birim çıkmıyor. 1-2 yapıyorum, 2 çıkıyor direkt.
Ben bilmem. Ben bilmem.
Yayıncı bize komplo kurdu arkadaşlar.
Güzel. Hayır. O köşeden çık.
Hadi hadi hadi.
O köşeden çık.
Escape failed. Şimdi yanmadın mı?
<laughs> Çıkmadı. Bir overhead denedim de orada o çıkmadı. Güzel ilerlettin ama helal olsun.
<clears throat> Baskı bizim işimiz reis. What?
Sen de bir escape fail denesene, ben de bir şey deneyeceğim. Ah Dilay.
56. Let's go. Nice. Zınk. Third round.
Kardeşim.
Liu Kang.
Bir tane bıraktı anasını sen.
<laughs> Aa, çıkmadı.
Okey okey okey. Evet.
Ben Liu Kang oynadığımda bizim bir arkadaş diyor. Bunun bir diyor bir tarafı kalkıyor diyor. Şimdi kelimeyi söylemeyeyim.
<laughs> Söyleyebiliriz.
İzleyenler anlar. Bir tarafı kalkıyor diyor. Huh, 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 huh. Ay, escape. Yalan bu arada o. Ben üçgene bastım. Attırmam o turu.
Benim daha çok atmam lazım biliyorsun değil mi?
Liu Kang'de de. Bak o throw böyle atılmaz.
<laughs> Oğlum güreşemiyoruz.
<laughs> Böyle atılır. <laughs> Allah. Allah. Yalan bu arada. Kalktım. Varım yok. Neye at?
Vallahi atıyorum.
Ya hile ya.
Hile mi?
Hile tabii. Oha. Sen şimdi nane yemedin.
At.
İzleyin. Sadece izleyin.
At.
Atmayacağım. Huh. Allah.
Başlayacağım ama ha. <laughs> Trop trop trop.
Ama Liu Kang'le açmam lazım ki.
Tabii canım doğru haklısın.
Başka ihtiyacım yok.
Ama yani Scorpion bence.
Şeyim yok.
Hani cancel varyasyonu özellikle hani Throw'a daha çok ihtiyacı var.
Onda.
Evet.
Köşeye atsana beni güzel kardeşim. Ne yapıyorsun bak.
Yo niye atayım? Niye atayım? Al. <laughs> Yaparsan pişman olursun. Dedim sana.
Ben onu blokluyorum bu arada. Hadi hadi hadi. Ayo. Hiç düşünmedim. Aha.
Ah be.
Cidden.
Hayır. Thank you.
Ben blok... Aa,
Thank you.
bir şey deneyecektim de çok özür dileyerek.
Abi bence FT3'e geçelim. Ne diyorsun?
Olur, olur canım.
Abi Dvorah'da da benim matchup'ım yok ki. Ben nasıl seninle oynayacağım, ben onu anlamadım.
Bak. Sen sik zafer demektir dedin ama
İşte böcükler.
Ya. <laughs>
Böcükler bizi kurtaracak.
Abi ne istiyorsan onu oyna.
Ama
Ben yani benim en iyi oynadığımı düşündüğüm çara ben geçiyorum. Sen de o...
şimdi sen Sub-Zero oynarsan ben dvorah oynamam bu arada.
Niye oynamazsın aga?
Neyse ben dvorah oynarım. Ben çünkü Sub-Zero'ya karşı oynayınca böyle bir şimdi oturuş şöyle bir değişiyor.
Matchup'ım yok ki.
Şöyle bir dik. Neyse FT3'te karakter değiştirebiliyoruz değil mi? Dvorah'la bir şey yapamazsın geçen.
<laughs>
Dvorah'ı bir görsün insanlar istiyorum. Ben dvorah bayağıdır oynuyorum.
Değil mi? Ben de onu istiyorum.
Bayağıdır oynuyorum. Ama biraz gameplay'in farklı gelebilir diğer karakterlere göre. Ben o yüzden Dvorah'ı seviyorum zaten. Sir.
Orada çok iyi yaptın.
Çok iyi.
Anti-air düşürdüm de.
Mesela bu yanlış bir break'ti. Onu nasıl vuramadım la ben orada? Senin varyasyonuna da bakmadım ben bu arada.
Bak abi.
Demon. Böyle böyle böyle. Böcükler. Şimdi izleyin. Ye onu. Nice. Nice. Güzel.
Hayır ya. Yedin dedim onu. Çok büyük hata yaptım biliyor musun? O neydi? Mustafa.
Ya Demon! Slide şey ne?
D4 slide mı? Dur bakalım abi. Yani ben şu an hiçbir şey yapamadım.
Şöyle omuzlarımı da oynatayım da.
Ben öyle gördüm kendimi.
Omuzları da oynatayım da.
<laughs>
Benim ikonik hareket. Nereye sir?
Güzeldi. Nerede şey basacağımı da bilmiyorum. Dvora.
İnsana doğuran gücünü göstereyim mi? Ne yapıyor?
Oy. Güzeldi.
Barım yok. Ah!
Nerede benim D1'im?
Ona işte. O direkt senin backdash'ini yakaladı.
Orada bir combo düştü sanki. Bana öyle geldi.
Yok. Shimmy diyor.
Güzel. Zınk.
Ah be!
Çok sabırlısın.
Nasıl oluyor ya?
Ölür müsün artık?
Yok abi, karakter matchup'ımız yok yani. Bakalım Dvorah'ın gücü nasıl olacak? Yani şu ana kadar toplasan 5 kez falan Dvorah'a karşı oynamışımdır maksimum.
Right böcüksü. Ben de.
<laughs> Ben de. <laughs> Yani biliyorsun değil mi?
<laughs> Ben de öyle. Biliyorum biliyorum öyle. Dvorah'ın gücü bu arada Dvorah'ın matchup az da bilinmemesi. Sör nereye?
Hayır, karakterin range'i de güzelmiş ama. Yani ben Dvorah'la daha önce bir kere video çekmiştim biliyorum da.
Evet.
Hani üstün körü oynadım orada, öyle söyleyeyim. Aha.
Ama frame'leri ağır. Şimdi bir combo deneyeceğim.
Mustafa çok zıplıyorum Mustafa.
Şimdi bir combo deneyeceğim.
<laughs> Hadi bakalım.
Huh! Böcekler beni korur.
Bizi ne koruyor birader?
Seni <laughs> artık kim korur?
<laughs>
Şimdi ne yapacağım bakalım. Hadi zıpla. Baronu çaresiz bıraktım. <laughs>
Abi yenilen pik değiştirebiliyor değil mi?
Tabii FT3 demedim mi?
Evet. Son kozumu oynayacağım.
Last play. Ben onu... Ha, dur dur. Tamam.
Flawless'a mı gideceksin orada? Ne yapacaksın?
Feel my sting.
Abi anasının... Hocam.
Böceklerime laf etmez misin? Rica etsem. Güzel. Kalktım bu arada. Hile. Barun overhead hilesi açtı.
Ne hilesi?
Barun overhead hilesi açtı. Benim Flowstar'ım çıkabilir mi oyun? Rica etsem. Comeback gelir mi? Gelmez bu arada. Zort. Ha. Ya çıkmıyor ya.
Lan!
Böyle böyle.
<laughs>
Benim böcekleri çağırma şekli. Hile bu arada. Güzel. Fake. Bunu aldın zaten sen.
Aldım da. Yani orada breakaway'im var. Ne yapayım? Basmasam orada devam etsem şey yapacaksın.
Şu an yaptığın en büyük yanlış ne biliyor musun? Dvorah'ın jump'ına çok cevap vermeye çalışıyorsun.
Yani. Flawless mı deneyelim diyorsun orada?
Yo, aslında biraz daha gap'lere göre oynaman lazım.
Biraz gameplay biraz tuhaf bir char bu arada.
İşte abi cevap vermesi zor.
Oo güzel.
Yani benim biraz stick biriktirmem lazım.
Ben Crush'ı verdim mi?
Crush'ı vermedin abi. Ben hiç atmadım. Anasının... Hayır.
Hile! Vallahi hile.
<laughs> Arkada hilem açık kardeşim benim, bilmiyor musun?
Vallahi
Ama çok bekledin yani. Niye orada Fatal Blow bastın ki?
bilerek bekledim. Böcekler, sen orada atağa geç, böcekler beni korusun diye. Sen bana vurmaya çalıştığında böcek sana vuracaktı, ben vurup öldürecektim.
Abi ben... Bak. Ben şunu hep bana söylüyorlar. Bilmiyorum sen nasıl düşünüyorsun? İyi mi savunma yapıyorum?
Evet.
Ben öyle görmüyorum ama herkes bana bu lafı söylüyor.
Biraz can sıkıcı. Ben sevmem biraz bak. Neyse. Yok bence gayet düzgün yani, normal bir savunma ve iyi yani.
<laughs>
Ki Dvorah'a karşı normal. Çünkü bir diyorsun ki ne oluyor abi, nereye düştük?
Yani.
Bu böcük ne?
O neydi?
Hile.
Bana diyor da kendisiyle arkadaşlar.
Sen zıplamaz mısın? Allah. Kanına bak. Gel buraya. Böcükler. Biz seni şu an kanına parazit. Oy. Çok iyi. Zınk. Aa ben delay yaptım sanıyorum.
Hayır ya. Çok iyi. Çok iyi.
Bitch please.
Mustafa çok iyi.
Combo geliyor.
Gelmesin abi, niye geliyor?
Ya diyeyim.
Thank you.
Kalktım bu arada. Yemin olsun kalktım güzel. <clears throat> Ben downforce slide'ları tahmin edemiyorum ya.
Thank you.
Biraz yola da oynuyorum tabii. Dvorah biraz yola oynamak zorundasınız arkadaşlar. Bu videodan sonra oynamak isteyen çıkar mı bilmiyorum ama.
Bence çıkacaktır da yani o kadar sevilen bir karakter değil yine de. Hani değişik pick düşünebilirsiniz bence.
Ben bayılmıyorum bu arada Dvorah'a. Çok eğleniyormuşum gibi gözüküyor olabilir ama.
Yalan söylüyor arkadaşlar. Bayılıyor şu an. Hı?
Yeter. Bir comeback senaryosu yazmamız lazım.
Yani ben burada bir şeyler düşünüyorum da dur bakayım. Olmadı.
İşte Dvorah'ın öyle bir şeyi var. Biraz Arctic Trap'e benziyor Sub-Zero'daki gibi. Hayır. <laughs>
T-back atamıyoruz değil mi?
Hayır kardeşim, niye T-back atıyorsun bana ya?
Overhead'i savundum da T-back atacağım. <laughs> Çok çok. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Gayri ihtiyari blokladım.
Evet.
Overhead atacağım yani bir anda. Güzel. Burada niye ayaktayım bilmiyorum. Zınk.
Escape fail.
Ben de bir anlamıyorum.
Abi senin overhead'in yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Yok. Benim bir tane stringim var, o da tek. Çıkmadı.
Gel yukarıdan gel. Gel bak atıyorum, buz atıyorum.
Geldim.
Thank you. Bak vurmuyor artık. Vurmuyor. Gördü Flawless'ı, vurmuyor yukarıdan. Karakter bu arada çok çabuk toparlanabiliyor. Ben onu görüyorum Dvorah'ta şu an.
Allah! Var ya savunsan öl ya da araya girmeye çalışsan.
Denedim daha olmadı. Ya yesene kardeşim. Yesene kardeşim.
Üzgünüm. Bir dakika su içeceğim, burayı kesersin. <laughs> Ağzım.
Kesmeyeceğim kardeşim.
Ağzım.
Arkadaşlar gördünüz değil mi?
400 hasar vurdum bu arada. O komboyu da yapmayayım mı? Arkadaşlar.
Oğlum öldürmüşsün zaten. <laughs> Hiç suyun Allah Allah. Peki abi öyle mi? Anlıyorum.
Biraz bir tık sanki Barun Bey toksikleşti. Chat ne diyorsun? Chat bu arada chat farkında mısın?
<laughs> Yayınlardan.
<laughs> Aynen aynen. Ben değiştiremiyor muyum?
Sen değiştiremiyorsun kardeşim. FT3 demedik mi?
Şu an kaç oldu?
2-0, 2-1 pardon. 2-1 şu an.
Ha 2-1. <clears throat> Yok ben senin kazandığını bir an şey...
Hemen 2-0 hemen.
Ben kendimin 2 olduğunu hatırlamadım ki.
1-1 kardeşim.
Hileci, yalancı, tanıyın. <laughs> Demek öyle. Demek öyle. Sen şimdi nane yemedin. Evet sor.
<laughs>
Bu arada kabala reset yedim bu arada. İstemeden yaptım.
Flawless yani, flawless. Aynen.
Gel bakayım böcük. Hah.
Bak zıplıyorum, gel. Oy. Oy peki.
Yine reset yedin. O şey yiyorsun ya, yerden böcek çıkıyor. Orada savun, ben bazen düşürüyorum. İki defa istemeden yaptım bu arada. Bilmiyorsun diye.
Abi ne biliyorum ki dvorah hakkında? <laughs> Ya Allah Allah.
Ona da bir şey diyemeyeceğim.
Hayır, pis pis bir yanı var. Şöyle çipi öldürmeye çok müsait.
Zaten olayı o. Dvorah'ta hasar yok yoksa. Tutmadı.
Hı?
Uuu. Baksana şu.
Paraziti bıraktı içerimize ya. Onun frame startı kaçmış anasını satayım ya. Oy.
Garanti combo bu arada.
Rahat. Rahat. Evet.
Ama hasarıma bak. 11 hit 219.
Aa. Abi neymiş bu böcekler anasını mı? <laughs>
Benim böcükler. Bak kelebek olduk bir anda, o kadar da.
<laughs> GG.
GG's canım.
Senin de eline sağlık. Yani abi şöyle söyleyeyim. Evet, gameplay'in gerçekten de güzel. Ben çok beğendim. Yani özellikle Kitana'yı ayrı bir beğendim. Dvorah'ı da güzel oynuyorsun. Matchup'ım yok abi yani. Yenilmeye zaten biliyordum yani yenileceğimi az çok. Yani
Ya Dvorah öyle. Ya ben hani farklı aslında Kitana'yla da devam edebilirdim ama hani insanlar da görsün istedim.
evet.
Ama ben zaten Dvorah'ın gücü şuradan geliyor. Genelde insanlar matchup'ı bilmiyor. Ne yapacağını bilmiyor ama inanın matchup'ı bilseniz dvorah çok kötü. Dvorah'a karşı oynarken özellikle benim şahsi görüşüm. Benim sıkıntı, yani sizin sıkıntıları çözebileceğiniz şey zıpladıktan sonra poke'layabiliyorsunuz. Bunu sen Kitana'da da yaptın mesela.
Abi biraz Türkçeleştir istersen çünkü anlamayanlar oluyor.
Şöyle anlatayım. Tamam, daha düzgün anlatayım. Mesela jumpladığımda, yani zıpladığımda o uzvuyla vuruyor ileri doğru.
Evet.
Ondan sonra bana alttan dürtebiliyorlar. Yani işte aşağı 4, aşağı 3 karakterine göre değişebiliyor. Öyle engel olabiliyorsunuz. O zaman farklı akıl oyunları gerektiriyor benim yapmam gereken. Ama özellikle jumplarını entirely yani jumpları karşı zıplamaları karşılamaya çalıştığınız zaman bu sefer de şu sıkıntı, yani sıkıntı oluyor.
Yani anti-air.
Timing'i kaçırsanız full combo yiyorsunuz. Ha, kombosu çok yüksek değil ama Dvorah'taki asıl sıkıntı şu. Siz bir kere yere düştüğünüzde, knockdown olduğunuz zaman ben bu sefer böcekleri aktif edebiliyorum.
Yani.
Şimdi şöyle oynayanlar da var. Onu da açıklayayım. Mesela dövüşürken böcekleri yere atanlar da var. O çok safe değil. Her türlü punish alır. Böcekler çok... Down two atsan bile kârdasın. Yani şey, uppercut atsanız bile kârdasınız. O yüzden Dvorah'ı çok böcek setup'ına sokmamanız lazım.
Eğer sokarsanız ben ne yaşıyorum, bu nasıl maç oldu, nasıl öldüm ki barrunn da zaten onu yaşadı muhtemelen. Öyle yani. En güçlü yanı zıplaması. Abartmıyorum. Steam'e FTK yazdım. Bana dedi ki abi bu ne dediler. Ben dedim ki kite'in şeyi topluyorum, böcek topluyorum falan. Kimse gelmedi.
Biliyorsunuz onu da söyleyelim. Dvorah'ın ırkı Chitin ırkı olduğu için.
Aynen. Aynen. Beklerim arkadaşlar. Eğer de burada şu an bir barayı yazıyor.
<laughs>
Derse abi ben geliyorum derseniz 2-3 yaparız yani. Öyle.
Tamamdır. Tamamdır. Onu da buradan haberini verdik. Güzel oldu. Var mı söylemek istediğin başka bir şey?
Ben sana teşekkür etmek istiyorum. Hem şu ana kadar yaptığın içerikler olsun, turnuvalar olsun, her şey için teşekkür ederim. Ayrıca beni de davet ettiğin için teşekkür ederim. Benim için çok keyifliydi. Umarım izleyenler de beğenir. Başka bir şey söyleyeyim.
Ben katıldığın için teşekkür ediyorum. O zaman bugünlük de bizden bu kadar olsun.
Can.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sürtür sürtür.
Hit'te bile basan meşhur.